Noktaya su sıkma, itfaiye aracının merdivenine çıkıp inme gibi uygulamaları yapmaya çalıştılar. Bari itfaiye eri olalım dediler.
Başkanlığımız otuz dört itfaiye eri kadrosu için sınav açtı. yedi yüz altmış müracaat olmuştu. Bunların K P S S puan sırasına göre sıralamasını yaptık ve bunların içerisinden en üst puandan başlayarak sözlü mülakata çağırdık.
İşte sözlü mülakat öncesi kendilerini ispat etmeye çalışan öğretmen adayları. Efendim, Milli Eğitim Bakanı'nın bir açıklaması var. Şimdi sıra o açıklamaya geldi. Milli Eğitim Bakanı Dinçer, Ömer Dinçer, UNESCO'nun bir toplantısına katılmak için Fransa'da. Ee, Fransa'da Paris'te bir açıklama yaptı. Gazeteciler atanamayan öğretmenleri sordular. Ee, hatta orada yaşayan yurttaşlarımız Fransa'ya biraz daha fazla öğretmen gönderseniz bizim çocuklarımızın da eğitiminde onlar rol alsa dediler. Bakan söze e, bu mümkün değil diye başladı, sonra devam etti.
Şimdi ben size sorayım, siz bizden öğretmen istiyorsunuz. Gönlümüz size öğretmen göndermek, istediğiniz kadar öğretmeni buraya yığmak e, istemez mi? Öyle mi zannediyorsunuz? E şu anda Türkiye'de bizim aşağı yukarı bir altmış beş yetmiş bin öğretmene ihtiyacımız var. Niye alamıyoruz? Türkiye'nin içinde Türk insanı, hatta bizim her gün cuma gün bakanlığın önünde şimdi gösteri yapıyorlar. Atanamamış öğretmenler diye uyduruk bir sorun çıkardılar. Onlar geliyorlar, bizi öğretmen olarak alın diyorlar. Öğretmen hazır, kapıda bekliyor. Okulda öğretmene ihtiyaç var. Çocukların derslerini biz e, öğretmene atayamadığımız için ücretli hocalarla tamamlamaya çalışıyoruz. Niye almıyoruz? Bir sebebi var değil mi? Çünkü bizim onları alabilecek kadar kaynağımız yok.
Bizim onları alabilecek kadar kaynağımız yok. Atanamayan öğretmenler diye bir sorun uydurdular. Her cuma günü de benim Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapısının önüne gelip eylem yapıyorlar diyor. Milli Eğitim Bakanı Dinçer Fransa'da Paris'te yaptığı açıklamada. Sevgili atanamayan öğretmenler, sevgili emekliler, çok beklettik sizi, farkındayım, onu da söyleyeyim hemen. Bir ümit, C H P'li bir milletvekili bir teklif hazırladı, yasa teklifi. O teklif yasalaşırsa, ki zor gözüküyor, prim gün sayısını dolduran ancak yaş bekleyenler hemen emekli olabilecekler. Teklif bu. Emekliliğe, emekliliği yaşa takılmışlara bir umut. Teklife göre sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanlardan e, mevcut yasaya bakılmaksızın altı ay içinde yaşlılık aylığı alabilecek olanlar belirlenmiş. Ama bir umuttur. İntibak yasasını soracak olursanız o konuda bir gelişme yok, bir ilerleme yok.
Şimdi elbette bunları da konuşacağız bültenimizde, bunları da anlatacağız. Ee, sadece deprem bölgesiyle ilgili haberleri taşımıyoruz bültenimize. Bir eleştiri var çünkü. Tamam, depremde yaşadığımız acı çok büyük ama hayat buralarda da devam ediyor. Bizimle ilgili sıkıntıları da dile getirin diyen izleyicilerimiz de var. Şimdi bir Kocaeli Üniversitesi'ne gideceğiz. Özel güvenlikçiler her zaman yanınızda olduk bugüne kadar. Özel güvenlik yasası çıksın dedik. Biz de kamuoyunun oluşmasına yardımcı olduk. Özel güvenlikçiler çok uzun saatler çalıştırılıyor. Sigortasız çalıştırılanları var. E, mesleğin tanımı yok dedik. El birliğiyle bunu gerçekleştirdik. Kamuoyu oluşturduk. Ama şimdi bir sözümüz var. Bir çift sözümüz var sizlere. Kocaeli Üniversitesi'nde dün öğrenciler Vali Bey'in makam aracına yumurta attılar. Sonra ortalık karıştı. Kocaeli Üniversitesi'nde yüzme havuzu açılışına gelen Kocaeli Valisi Ercan Topacan'ın makam aracına öğrenciler yumurta attı. Sonra o öğrencileri kovalayıp yakaladı özel güvenlik görevlileri.
Kelepçe var mı? Kelepçe.
Çok sert bir müdahale. Öğrenciler kelepçelendi. Özel güvenlik amiri talimat verdi. Ve götürdüler öğrencileri. Polise teslim edecekler. Kamerada bu anları kaydetti. Kamera olmasaydı ne olacaktı onu merak ettik biz de. Özel güvenlik görevlileri öğrencilere müdahale ediyorlar. Öğrenciler de Vali Bey bakan zannetmişler, aracı o yüzden e, yumurtaya buladık diyorlar. E, hani neresinden baksanız dökülen bir hikaye. Efendim işten atıldı diye cinnet getiren bir seyisi göreceksiniz şimdi. Ona da müdahale edildi. Onu sakinleştirmek kolay olmadı. Ee, o seyis genç adam işsiz kalınca çıldırdı. Eski patronunun dükkanını ateşe verdi. Ama siniri bir türlü yatışmak bilmedi. Bakın nasıl durdurulabildi.
Polisler onu dükkandan çıkmaya ikna etmeye çalışıyor ama o çok öfkeli. Çünkü yarış atlarına bakıcılık yaptığı şirket onu bir süre önce işten çıkardı. O da alacağının olduğunu söyleyerek patronun Karaköy'deki dükkanını bastı. Patronunu bulamayan Fikir patronun eşiyle tartıştı. İstediğini alamayınca da ortalığı birbirine kattı. Çılgına dönen Seyis ikna olacak gibi durmuyordu. Oğlunu çağırdılar. Ancak oğlu Mehmet Fikir de başarılı olamadı. Seyis Hamit Fikir öfkesini alamadı, dükkanı ateşe verdi.
Dumanların yükselmesi üzerine itfaiye ekipleri yangına hemen müdahale etti. Dükkan yangında büyük zarar görürken itfaiyenin sıktığı köpükten alt katta bulunan seyis de nasibini aldı. Sinirlenerek dışarı çıktı. Polisler Hamit Fikir'i dükkandan çıkar çıkmaz yakaladı. Fikir'in öfkesi ise hala dinmemişti. Polis aracına binmemekte direndi. Sonra da oğlunun da onunla gelmesini istedi.
Efendim işsizlik evet çok büyük bir dert. İşsiz, işsiz sayısının azaldığı açıklansa da günden güne Türkiye'nin işsizleri mesaj gönderiyor. Atanamayan öğretmenler az evvel Milli Eğitim Bakanı'nın yaptığı açıklamayla ilgili mesajlar gönderiyor. Bizimse son bir on beş yirmi dakikamız var yayında olacağımız, söz verdiğimiz haberler var. Önümüzdeki haftada konuşacağız bu konuları, emin olabilirsiniz. Bir öğretmen göstereceğim şimdi size. Kızgın bir velinin hışmına uğramış bir öğretmen. Erzincan'da benim çocuğu niye azarladın diyen veli okula gitti. Sonra bakın neler oldu. Sonra ortalık karıştı. İddiaya göre öğretmenin oda, öğretmenler odasına girdi.
Hocam geçmiş olsun. Nasıl oldu olay? Sebep olarak ne gösterdiler?
Öğretmen beyi bu hale getirdi. Veli gözaltına alındı. Öğretmen hemen hastaneye kaldırıldı. Türkçe öğretmeni Fahri Çağlayan.
Öğrenciyle bir herhangi bir şeyiniz var mı? Kızdınız.
Hocam eminim sadece kızmışsınızdır o öğrenciye. Çünkü öğretmenler, bilinçli öğretmenler öğrenciye şiddet uygulamaz. Şiddete karşı